Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Bir Rebirth haritasıyla daha karşınızdayız. Bu haritayı çok seviyorsunuz biliyorum. O yüzden Rebirth maçlarının devamı için lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu maç Swiss'in yanına M P yedi ile oynayacağım. Orta mesafe için çok ideal bir silah göreceksiniz. Dilerseniz hadi videoya geçelim.
Buraya girilmiş.
Ha.
Nasıl olabilir bu? Kankam be.
Abi silah ver artık oyun ya.
Bir şey diyeceğim. Yetiyor. Ne oluyor baba?
Altımız full adam.
Yani bura bayağı adam çekip loadout'u çekip şey yapabiliriz.
Atıyorum parayı.
Çekeceğim loadout'u. Loadout'u arkaya attım.
Tamam.
Gelin bakalım.
Bir garip.
Arkandan adam atladı.
Tamam. Bir garip. Sağında ora.
Harika harika. Güzel bir standı bu arada. Öldürünce minimap'ten bak yenge nerede olduklarını adamların.
Teşekkür ettim.
Wipe oldu bunlar da.
Tamam.
Adam burada de, şurada de, böyle de.
Kill, kill alır almaz minimap'te atıyor adamı, gösteriyor.
Ben onu bilmiyordum var ya. Tamam.
Hmm, ondan dolayı susuyorsun zaten.
Aynen.
Şurada bir adam gördüm ama.
Bir garip. Gördüm doğru. İçer. İçer. Şuradaki down. Tam zamanda geldi.
Diğeri.
İçerideki down.
Vurdum bir tane de hitimi.
Tamam, gidiyoruz ona.
Hı hı. Nerede kill?
Al class.
Ya bıçağım kayboldu ya.
Burada.
Heh,
Onlar kaçıyor muydu? Buraya doğru geliyordu falan. Bir garip.
Birazına girelim hadi ya.
Garip.
Bir garip.
Benim drop'im de.
Nearby.
Helikoptere bastım. Çatı çatı. Gitti.
Armor'ı kırıldı onun.
Aşağı atladı.
Biri down. Bir tanesi down.
Tamam. Kill.
Bir tane daha var.
Kill geldi.
Gaz geliyor, gaz geliyor.
Arkadan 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 snipe yedim.
Biraz geliyor.
Bu taraftan snipe yedim. İşaretleyemedim de.
Bir tane nere?
Yeşil yeşil.
O yeşili ben yerim.
Of. Selfie'ni bas.
Sattım, sattım.
Tamam, down, yeşil down da sağdan e, şura şurası.
Geldi geldi geldi.
Harikasın ya. Harikasın ya.
Aşağı, aşağı sıkıyor. Selfie'ni basmış.
Ana. Down oldu.
Ya vay arkadaş.
Aldım onu, aldım onu. Furkan'ı kaldırın.
Tamam ben Furkan.
Tamam. Armor'dayım.
Armor lazım. Armor lazım.
Şurada var. Turuncuda var bir tane. Diğeri de hava.
Pekala.
Oynayalım.
O F S.
Bunları süpürerek devam edelim oynamaya. Gelin abi.
Sweeper. Sweeper diyorsun.
İndi adam.
Ver işareti.
Şunun altında bir yerde. Down oldu.
Helal Furkan.
Saldı.
Geldim.
Arkamız var, arkamız. Hepsi arkamızda bunların. Şu katta. Kaldırıyor.
Tamam tamam.
Bir kaldı.
Tamam.
Tamam, wipe oldu bunlar.
Helal helal.
Basın o durumda ya.
Helal.
Minimap'te. Daraltın adamı.
Yani.
Hmm.
Şurada bir şey var. Cluster mı neyse. Bunu alalım mı?
Y'ye Y'ye bastım. Şey var burada, satchel var. Satchel almak isteyen. Take it please.
Satchel. Take it. Okay.
You can take it.
Dur şey yukarıya gideceğim de.
Take off.
Geliyorum. İlerliyorum. Ee, şuradan bir evi daha patlatabiliriz. Hop, bu adam üstümüze indi. Tam benim üstümde.
Evet evet buraya indi. Benim olduğum katta.
Geliyor.
Dikkat et yenge.
Geliyor, geliyor.
Tamam.
Sen harika bir detaysın. Başka adam gözüktü mü yenge?
Yok görünmedi.
Hı.
Görünmedi. <laughs>
Aa, varmış demek ki ya. Buradaymış.
Evet.
Ve buradaymış. İki down'um var.
Saat basıyor.
Üstten Furkan senin oradan biri mi sıkıyordu?
Kaldırıyor.
You'll make it. Just hang on.
Şuradan şey alacağım, U A V alacağım. Arkadan.
Adamları gördünüz. Toparlanıyor.
Self aldım. Herkes bedavayken alabilir.
Self almam lazım ya.
I need recon on my position.
Hmm.
Şöyle mi çık? Self.
Requesting recon.
Size advance patlattım ama ne gerek var? Zaten takım kalmamış. Self'lerinizi alın.
Gerek.
Herkes orada. Furkan'ın orada.
Self, self, self.
Ben de
Kanka gaz gelecek. Ee, he, ben pozisyon alıyorum.
Orada durun kanka, ben buraya oynayacağım.
Biri şurada, turuncu da.
Relocating. Cancel that.
Bir tane down'um var üstte kanka. Son, sonuncu adam down oldu. Üstte.
ben, ben PlayStation'ı attım oraya da.
İşaretledim sonuncu adamı. Son adamı. İsterseniz finisher atarım hep beraber. Ne diyorsunuz?
Çok güzel olur.
Evet, stun var, stun var. Yukarıda gördüm.
Aynen.
Stun'lı. Şurada. yedi, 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 yedi.
Arkasını duvara döndüğü için atamadım abi. Özür dilerim.
<laughs> Olsun.
Adam arkasını korumuş. Evet arkadaşlar, güzel maçtı. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.